Bugün yatağımdan hür kalkıyorsam, ekmeğim ak, suyum berraksa, ağaçlar çiçek açıyor, topraklar ısınabiliyorsa, sesim gür çıkıyor, özgür özgür bakabiliyorsam, sen varsın göz bebeklerimde, sen varsın Atatürk'üm, sen varsın. Yazabiliyorsam gönlümce, okuyabiliyorsam, kazabiliyorsam toprağımı, gün ışığında çapa kürek elde, çalışabiliyorsam gece gündüz, ekip biçebiliyorsam dileğimce, sen varsın yüreğimde, sen varsın Atatürk'üm, sen varsın. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Başsavcım, Sayın Protokol üyeleri, siyasi partiler ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri, saygıdeğer halkımız, değerli basın mensupları, Cumhuriyetimizin kurucusu, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 85. yıl dönümü anma etkinlikleri kapsamında çelenk sunma programımıza hoş geldiniz. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü tarihe iz bırakan bir komutan ve iz bırakan bir lider yapan en büyük özelliği milletine duyduğu sonsuz güven ve inancıdır. Sayın Kaymakamım, program akışımız: Atatürk anıtına çelenk sunumunun yapılması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın okunması, bugün saat 10'da Kozan Belediye Sineması'nda Kozan İsmet İnönü Ortaokulu tarafından düzenlenen 10 Kasım Atatürk Anma programının yapılması,
Kapanış arz ederim.
Atatürk anıtına çelenk sunumuna geçiyoruz. Kozan Kaymakamlığı çelengini sunmak üzere Kozan Kaymakamımız Sayın Bahattin Alp Arslanköylü'yü davet ediyorum.
Arz ederim.
Kozan Belediyesi çelengini sunmak üzere Kozan Belediye Başkanımız Sayın Kazım Özgan'ı davet ediyorum.
Sizleri 85 yıl önce bugün ebediyete irtihal eden Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurunda 2 dakikalık saygı duruşuna ve ardından Kozan İsmet İnönü Ortaokulu Korosu eşliğinde müzik öğretmeni Ahmet Yalçıntaş yönetiminde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için dikkat!
Ruhu şad olsun. Vefatının 85. yıl dönümünde Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşları ile vatanımız uğruna fedakarca şehit ve gazi olan tüm kahramanlarımızı rahmetle ve şükranla anıyoruz. Bugün saat 10'da Kozan Belediye Sineması'nda Kozan İsmet İnönü Ortaokulu öncülüğünde düzenlenen 10 Kasım Atatürk Anma Programı'na sayın protokol üyelerimiz, tüm halkımız ve basın mensuplarımız davetlidir. Çelenk sunma programımız sona ermiştir. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Arz ederim.